Bronkoskopi akciğerdeki tümörleri tespit etmek için yaygın olarak kullanılmaktadır. Eğer bronkoskopi esnasında şüpheli bir durumla karşılaşılırsa buradan biyopsi alınır ve patolojiye gönderilir. Bazen tanı amaçlı yıkama sıvıları da alınabilmektedir. Bazen de çok fazla mukus olan durumlarda bu mukusların temizliği için uygulanabilir. Kanama ile gelen hastalarda bu kanama yerinin tespit edilmesi ve onun tedavi edilmesi amacıyla kullanılabilir. Akciğerdeki lenf düğümlerinden parça almak için de bronkoskopi uygulanabiliyor. Genelde lokal anestezi ile yapılmaktadır. Bazen genel anestezi ile de yapılması gerekebilir. Hastayı rahatlatmak için sakinleştirici bir ilaç da verilebilir. İşlem esnasında hasta monitörize edilerek oksijen seviyesi, tansiyonu, nabzı sürekli kontrol altında tutulmaktadır.